Toplu Konut İdaresi olarak bakanlığımızın koordinasyonunda Kahramanmaraş başta olmak üzere depremden etkilenen illerimizin yeniden inşası ve ihyası konusunda çalışmalarımız hızla devam ediyor. TOKİ'nin mesleki tecrübesiyle geçmişte yaşanan depremlerde, yangınlarda ve sellerde nasıl kısa sürede vatandaşlarımızı sıcak yuvalarına kavuşturduysak, on bir ilimizi, ilçe ve köylerimizi kuşatan bir şehircilik anlayışıyla bu afetin de izlerini, yaralarını çok şükür sarıyoruz. TOKİ tarafından bugüne kadar depremin etkilediği on bir ilimizde üç yüz kırk altı bin dört yüz doksan beş konutun yapımı başlatılmış olup, teslim edilenlerin dışında inşaatı devam edenlerin büyük bir kısmı da tamamlanma aşamasına gelmiştir. Kahramanmaraş'ta ise TOKİ eliyle afet konutu kapsamında toplam kırk üç bin dokuz yüz seksen altı konutu inşa edilmiştir. Bugün huzurlarınızda teslimi gerçekleştirilecek iki yüz elli bininci konutla birlikte dost ve kardeş ülke Azerbaycan Devleti'nce inşa edilen dört yüz elli iki konut üç yüz yirmi sekiz iş yerinde teslimi yapılacaktır. Azerbaycan Mahallesi'nde TOKİ olarak da yedi yüz otuz bir konut, bin iki yüz altmış yedi dükkan ve ofis olmak üzere toplamda bin yüz seksen üç konut, bin beş yüz doksan beş konut, dükkan ve ofis inşa edilmiştir. Bu konutlar kardeşliğin, dayanışmanın, azmin ve inancın bir eseri olmuş, Kahramanmaraş'ın şehircilik kültürüne uygun modern tasarımıyla depremlere karşı güvenli ve dayanıklı olarak inşa edilmiştir.